Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Çıt Çıt serisinin bu bölümünde The Rogue Prince of Persia oynuyoruz. Demosunu oynayacağız. Everyone has heard the Prince of Persia. Herkes Pers Prensini duydu. İnsanların kahramanı, Proud Warrior, onurlu savaşçı, Immortal. Immortal ne lan? But female, oğlum geç bunu, geç. Roguelike türünde bir Prince of Persia oyunu. Ubisoft. Yapan şirket şey mi? Dead Cell yapan şirket miydi? O tarz bir şey olması lazım. Ubisoft kendisi yapmamış yani. Aha. Kaybedecek zaman yok. Şehre ulaşmadan Hans'ı durdurmalıyım. Double jump yok. Şut üst tekme atıyorum. Vuruyorum. Bir de dash atıyorum. Okey. Duvardan yürüyebiliyorum. Duvardan sekmem var. Güzel. Aa, o neydi lan? Arka duvarda yürüdüm. Oha. Artık şarkı niye çok tanıdık geliyor bana? Oğlum her duvarda yürüyebiliyorum lan. <laughs> Çok fazla duman. Çok geç kaldım. Hans şehre saldırdı. Ben ne yaptım? İnsanlarımız. Umarım onları yönetebilirim. Ne götümden sallıyorum İngilizce şeyler. Den den den. Oo. Basılı tutunca özel şeyim var. Niye bu kadar şaşırıyorum o tabaka bilmiyorum ama. Al. Aa, çok tatlı hocalarım. Tamam.
Lan sana ne oldu halkım? Dayan. Seni buradan çıkaracağım prensim. At last en azından siz buradasınız. Sadece sen Pers'i kurtarabilirsin. Benimle kal. Seni güvenli bir yere götüreceğim. Öldü. Ben seni kurtaracağım. Seni ve savaşırken ölen tüm Perslileri. My faithful, I'm counting on you. Don't let me down. Güzel. Tekmele. Aa, seni tekmeli ben buraya atacağım. Kalk ayağa. Hahaha. Kaderimiz çok güzelmiş lan. İyi misin halkım? Hazretleri, Hazret ne denir lan ona? Hazretleri ne denirdi ya? Dayan. Da yapamam. Koluna ne oldu? Dev şamanik magic onu bak büyü atıyorlar, büyü atıyorlar. Ah. Save festival. Okey. Yapamadım, bir dakika. Oha. Hulk muyum ben? Aşağı ne var? İn bakayım aşağıya. Ha, bir tane daha checkpoint aldım. İleride sandık varmış. Aha. Al ikisini de. Ha, double kılıç mı? Bu mu daha iyi? Bu 39 vuruyor oğlum, bu daha iyi lan. Bunu al. Wow. O, sen bana nasıl vuruyorsun lan?
Aşağı bir şey var mıydı acaba? Ha, bunu da açtım. Aa. Pazar. Bu ok daha iyiymiş. Kaç istiyor? 300 istiyor. Param yok. Sadece param buna yatıyor. Maksimum canımı mı yüzlüyor? Canım artsın mı? Gerek yok ya. Param kalsın. Tekmeleyerek düşmanların kalkanı kırabiliyormuşum. Aşağı ne var? Aa. Ne can basacağım lan? Sıkıntı yok. Vücudumuzda da sıkıntı yok inşallah. Aha. Down, down, down. Kahramanımız. Bir yardım seni buradan çıkarmalıyız. Tıbbi yardıma ihtiyacım var. Sadece onlar kralı ölürse. Senin önce yaralarına ilgilenmemiz lazım. Sen şeytanı yok etmelisin. Asker, beni duyuyor musun? O haklı. Daha fazla uğraşmam anlamı yok. Nasıl götümden sallıyorum var ya. Aa, armadillo. Aqueduct. Oh. Once the city gates look of damage. Kutsal su içtim. Zemzem. The Rogue Prince of Persia.
Aa! İnşallah kolun sesi size fazla gelmiyordur. Ya gel buraya. Çünkü kola spamlıyorum ve kol da tam mikrofonun önünde duruyor. <laughs> Şöyle yapsam belki size ses az gelir. Ya da kolu aşağı indirsem. Aa! Aa! Oğlum mal gibi düşme. Bir dakika çözeceğim. Yani kolu evet daha aşağı çekebilirmişim. İnşallah ses gelmemiştir ya size. Dur şurada bir şey var. Bu ne lan? 500 can niye bağışlıyorum? Bağışla lan, çok merak ettim ne olacak. Oha. Bana daha güçlü kılıç verdi lan. Aa. Tamam bir tane iksirim vardı. Onu da şey yaptım zaten. 568 şeyim var. Coin'im var. Oğlum. Ah! Ah. Bu daha yok. Oo güzel. Ben hiç ok kullanmıyorum lan. Uhu. Ok tuşum neydi benim? RB. Aa! Ok atma şimdi yavaş yavaş mı doluyor? Bu tarafa doğru gideyim. Aa! Ben sırf şu dağda öleceğim ha. Lan sen nesin? Canım yok değil mi? Aa. Al bakayım.
Güzel. Aa, pazara geldik. Canımı arttırabilirim artık 200'e. Al al şunu bir al. Güzel. Bow. Benim bow'um da aynı zaten. Benim kılıç. Bu ne lan? Stealth nasıl oldu? Hayır hayır. Bow yerine bunu alıyor. Bow diyorum işte ya, yay. Bu şey yap, zehirliyormuş düşmanları. Bonus de. Demek benimki yakıyor. Oğlum benim kılıcım. Ha. Doğru. Ulan kendi kılıcımı unuttum. Teleport olabilir miyim? Çok tatlı yapmışlar lan. Ben unuttum değil mi yürümeyi ya? Ah! Kaç. Şu açın da bari. Aa! Nasıl tutuyor kol var ya. E benim nikah. Ölüm mümkün olabilir mi? Balonu koruyacak falan filan geç. Tekrardan dene. Oasis'e geri mi döndüm? İşte roguelike oyun olunca böyle oluyor. <laughs> Oasis. 3 days since the city first invaded. Oo. Şehir işgal edilmesine 3 gün önce. Şu ne? Ha, burada antrenman yapıyoruz. Sukura. Sonunda ayaklanmışsın. 3 gündür yataktasın çocuk. Bu konuşmayı hatırlıyorum. My Bola didn't bring me back to time before Han invasion. Benim bolam diyor. Beni diyor Han'ın istilasını önce getirmemişti diyor. Her şey yolunda mı? Kaybolmuş gözüküyorsun. İyi hissediyorum Sukura. Thank you for accompanying me to Oasis. Oasis'e getirdiği için teşekkür ederim falan. Nasıl çıkacak about it? Bunun için endişelenme. Düşünde çok şeydin falan filan. They can place by now. Anı durdurmam lazım falan filan diyor işte ya. Abideki çok güzelmiş lan. Çok hüzünlendim. Bir prens olarak zoom atamıyor muyum kendime? Zagros Village. Evet, en sonuna gidene kadar baştan baştan başlıyoruz. Her öldüğümüzde baştan. Çok sessiz. Herkes gitmiş gibi. Dördüncü günün şafağı.
Burada madalyon yok daha önceden. Aha. Allah bunu. Den den den. Ölünce paralarım gitti ama değil mi? Allah kahretsin. Keşke ben ilk başta o canı alsaydım ya. Aa, canım da gitti. Özelliğim de gitti zaten. Peki şey kılıcım. Ah! Ulan altta şey varmış ya. Kılıcım ve yayım şey değil mi? Güçlü olanlar. Oğlum. Niye yukarı atmıyorsun ki sen ok? Den. Da da den da den da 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 den da den. Aa, bu ne lan? İkisini alabiliyor muyum? Hayır. Evet, bir tanesi alabiliyormuşum ya. Nasıl oktan almadı lan? Acaba kalkanı kırdım değil mi onun? Zehirledim ha. Kaç bir şey var yok. Dur aşağı in. Ah! Yukarıya. Olmuyor. Arada buna da vurdum lan. Aa! Çok vuruyor köpek. Oğlum. Nasıl ya? Heh. <laughs> Ay.
Aha. Bu spear benim kılıcımdan. Aa evet. Eski kılıcıya düştük. 400'üm var. Bu çıkarım diye bir şey. Bu zaten skill. Canımı arttıracak bu. İksir anlamında. 200'e. Yani değmez. Şunu alabilirim ama. Down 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 down. Aa. Prensim. Azade? Azade? Burada ne işin var? You didn't say anything about my village, my village. Geç abi geç ya. Hanın kapı falan. Ham kim abi? Han kim ya? Ona hamlarım ha. Ah! Havada. Gel lan vs. Kim kimi yerse ben kazandım. Yürü sen lan. <laughs> Düş bunu aç. Full rush atsam. Full rush, full rush, full rush. Aa! Adam bana full rush yedirtti ya. Hey! Sonunda uyandın. Aa, aynı konuşma yapıyorlar zaten. Daha dikkatli olmalıyım falan filan. Evet. Ben beğendim ya. Güzel bir roguelike oyun olmuş. Eğlenceli. O zaman bu çıt çıt bölümünün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.